Ha bu arada yeni şeyler ekledim. Onları da göstereyim. Şu an yine deneme aşamasındayız yani. Ne olacağını bilmiyoruz Johnny. Ne olacağını bilmiyoruz. Deneme aşamasındayız. Nasıl gösterebilirim? Şöyle gösterebilirim herhalde. Şöyle yapsam.
Kitap gitti amına koyayım.
Bu bizim videolara yeni şeyler ekledim. Bunu niye ekledim bilmiyorum bu arada. Arada araba sürerken falan atarız herhalde. Bu var.
Ne diyorsa? Kara kara taşaklarım. Avuçlarımda.
Bu var. Niye öyle bir lafta bulundun bana? Bu var, bu var. Aleykümselam. Bu var. Ondan sonra bu var. Bu var.
Allah'ım ya anne, bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya.
Kim bu?
Ne bileyim.
Hayırdır?
<laughs>
Bu konuşmuyor baksana.
Nasıl gülüyor? <laughs>
Manyak mısın?
Oğlum geçen Niko Baba'nın videosunu izledik. İstanbul'da çarşıda mı ne bir yerde dolaşıyor. Bak erkek geliyor bir tane çocuk mesela fotoğraf çekmek istiyor. Hadi asiktir. Piç. Bebeği kovalıyor. Kızlar geliyor gülüyor. Kızlarla fotoğraf çekilmeye çalışıyor. Var ya Niko Baba. Ondan sonra bu var.
Onun bir tane burada şey
Bunun kendim editledim. Lütfen güzel olmuş deyin. Ulan 1,5 saat şarkı falan aradım bunda ya. 1,5 saat.
Onun bir tane burada şey Erguvan suikastçı paketi var. Üf, bu ne böyle?
Ne? Çok güzel olmuş. Teşekkür ediyorum. Güzel olmamış mı? Ha daha izlememişiz ama ayıp bak yaptığınız. Güzel olmamış mı? Bu çocuğun editçi yeteneğini bak. Edit yeteneği nasıl bu çocuğun?
Onun bir tane burada şey Erguvan suikastçı paketi var. Üf, bu ne böyle?
Ne? Böyle bir şey yaptım. Bu var. Ondan sonra Koray'ın dansını ekledim.
Kirli milli narkotik, internasyonel düşer tetik. Dilekler stil içinde çelik ama gel gör başında delik.
Koray kardeşim dans <laughs> ediyor. Bu var. Ondan sonra bunu niye ekledim bilmiyorum. Komik geldi birden. Bunu büyütemiyorum herhalde de. Bunu neden <laughs> yaptım? Kendi kendime komik geldi, bunu koydum. Ondan sonra bu var.
Hayır hayır ananın
Bunu koydum. Başka da bir şey eklemedim.
Buraları daha ekleyeceğim yani. Bunları ekleyeceğim daha. Kendi kendime bir şeyler yaptım işte oğlum, Allah Allah ya. Abi bitler düşük değil mi? Abi biti deniyorum işte. Şu an bitleri deniyorum. Şimdi önceki yayında mesela şey olanları arttırdım, sıkıntı olanları. Acaba 500 değil de 1000'e mi çekeceğim? Bunu deneyip göreceğiz. Şimdi çok fazla geliyorsa arttıracağım. Çünkü seslerini ayarladım bu arada. Sesleri çok fazla değil. Çok fazla geliyorsa arttırırım. Ha, normal geliyorsa yani yayında bizi rahatsız etmeyecek şekilde, insanlar rahatsız olmuyorsa, ben rahatsız olmuyorsam ona göre şey yapacağım. Ama arkadaşlar 1000 bit de düşündüğüm zaman fazla geliyor. 1000 bite de bakayım bak bir dakika, herhangi bir yayıncıya tıklayayım, bit parasına bakacağım. Kenny S. Bit edinin. Şimdi 1000 bit almak için 1000 bit 300 lira. 1000 bit 300 lira yani bir tane görsel çıkacak 5 saniye diye 300 lira değil de ya 500 bit 150 lira. Ya bir denemek lazım. Şimdi yorum yapamam. Bir denemek lazım. Denedikten sonra ona göre yani denemeden bunun şeyini yapamam.